Artık bakın abi, bak burada yazıyor. Yazmanızı bekliyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık 40 günden beri Creator kodum çalışmıyordu. Bugün abi sorun çözdük. Bakın benim facecam'in daha bakın tam altında şu an yazıyor. İçerik üreticisi kodum Rozetmen diye. Arkadaşlar sizler de eğer marketten bana destek vermiyorsanız eğer market bölümüne Rozetmen yazarak bu Türk kardeşinize destek olursanız çok seviniriz. Sabahleyin yok öğleden sonra galiba sorunu çözdüler. Kendileri de bana yazmışlar sağ olsunlar. Hani 7777 falan yazmayın, Rozetmen yazmanız yeterli arkadaşlar. Bugün yepyeni video ile beraberiz diye söylemişim arkadaşlar. Yarın Red Dragon Jessie markette yayınlanacak muhtemelen. Almayı unutmayın. Kesinlikle abi bu kostümü almanız lazım. Çünkü arkadaşlar kostüm bedava şekilde markete verecek. Nasıl diyeyim? 30 gün 50 gün civarında markette durur. Almayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunun da abi şerefine sizlerden CREATOR CODE şerefine bu videoya 20 bin like bekliyorum arkadaşlar. Ne zamandır beklediğim bir şeydi bu. Sorun vardı abi, çözemiyorduk. Nihayet çözüldü. Muhtemelen de abi şu an canlı yayındayız. Videonun tam altında link var. Bu videoyu seyrettikten sonra sizleri de abi canlı yayına mutlaka bekliyorum. Ne yapacağız bugün? Net abi bir fotoğraf var. Bu fotoğraf hakkında bayağı bir spekülasyon var çünkü olması da gerekiyor. Yani yeni yama hakkında mı yoksa başka bir şey hakkında mı diye çok soran var. Fotoğrafımız abi bu. Bunu bir 3 gün önce Ryan Light'ın, yani bizim Brawl Talk'taki Ryan bunu paylaştı. Fakat bu fotoğraf Ryan'ın paylaştığı değil. Bunun aynısı fakat ufak bir farkı vardı. Bilenler biliyordur. Siz de farkı yanda göreceksiniz birazdan. Şimdi abi bu fotoğrafı Brawl Stars sabahleyin paylaştı. Ama bunda nasıl bir ipucu var? Öncelikle yanında yeni Brawler Nani'yi abi görebiliyorsunuz. Böyle sandviç yapmış ve Brawl Stars kupası. Bu tarz bir kupa yaptırabilirsem mutlaka satın almak isterim. Şurada Red Dragon Jessie'nin şapkası var. Bildiğin şekilde. Red Dragon Jessie'ne zaten yayınlanıyor. Sonrasında abi şurada Jessie'yi görebiliyoruz. Ama bu Jessie sanki biraz nasıl diyeyim normal Jessie'den küçük gibi. Ha şunu da abi söylemek istiyorum. Sizlerin de fikirleri varsa bu videonun tam altına mutlaka yazın. Çünkü sizler de bu tarz şeyleri çok seviyorsunuz, farkındayım. Fotoğrafa biraz daha detaylı bakacaksak eğer. Şurada ne var? Jessie'nin küçüklük hali var. Ve burada Pam var arkadaşlar bildiğin şekilde. Buradan anlıyorum ki ben, yani benim anladığım ve fikrim budur. Pam'in çocuğu Jessie. Yani Jessie'nin annesi Pam. Sürekli bağırıyor ya come to mama diye. Zaten saçları da benziyor. Suratına benziyor. Fakat farklı görevlerde çalışıyorlar. Ama sınıfları bildiğin şekilde bunların aynı. Mesela Pam'de de bir taret var. Jessie'de de bir taret var. Sürekli aygıtlarla oynuyorlar ve Nani'de de bir elinde aygıt var. Fakat bu fotoğraf yeni bir fotoğraf değil.
NANİ burada da var. Fotoğrafta Pam, Jessie ve NANİ var. NANİ yeni gelen bir şey değil aslında. Ta ne zamandır varmış yani Brawl Stars evreninde var olan savaşçılardan bir tanesiymiş. Telefon çaldır abi, ne diyeceğimi şaşırdım ya. Arkadaşlar NANİ yeni bir savaşçı değil aslında. Bu Brawl Stars evrenine, Brawl Stars dünyasına ta ne zaman yapıldı belli değil. Fakat Jessie'den eski olduğu belli. Bu Pam ve Jessie ile beraber yaşıyormuş NANİ. Sonrasında abi bir başka fotoğrafa bakıyorum. Bunlara selfie çekiniyorlar değil mi? Selfie çubuğumuz var. Ve selfie çubuğunda NANİ, Jessie ve Pam var. Brawl Stars'ın çöllü map'ini bilenler abi bilir. Zaten şimdiki Showdown maplerinden farkı yok. Sonrasında şurada bir tane. Ne var? Civata var yine. Ve Jessie'nin çizmeyi planladığı taret var arkadaşlar. Bakın burası da radyo istasyonuna benziyor. Hani bir canlı yayın vardı ya, bu canlı yayın acaba bizlere yeni yamanın tarihini mi veriyor diye söylemiştik. Buradan abi yine o canlı yayının yapıldığı stüdyoya benzeyen bir yer var aslında. Şurada da Summer Pam var. Bu Mayıs Brawl Talk'unun, yani Mayıs artı Haziran yamasının gelecek olan son kostümü değil mi? Çünkü ayın 12'sinde İnşaatçı Jack'i yayınlıyorlar. Summer Pam de sonrasında yayınlanacak ve güncelleme sonlanmış olacak. Burada da tatildeler. Fakat bu fotoğrafta NANİ yok sanki ya. Yani NANİ var bak şu sol tarafta NANİ. Fakat çok az bir kısmı çıkmış kendisinin. Şurada yazlıkçı Jessie değil mi? Ve yazlıkçı Pam. Artık Pam tatilde mi? Yazlıkçı Pam mi? Bunu bilmiyorum. Fakat bence ben başka serverda abi bunu görmedim. Yazlıkçı Jessie diye gelebilir kendisi. Sonrasında fotoğrafa biraz daha bakalım. Görmediğimiz neler var başka böyle. Bir Brawl Box var. Ve Brawl Box'ta işte böyle parşömenler falan var. Alet çantası niyetine bunu kullanıyor. Görmediğim başka ne var? Mesela şurada bir kol var, tamam mı? Bu kol abi neye benziyor? Bu kol burada niye var? Mesela Nani'nin bakın sol kolu abi paslı, tamam mı? Şey gibi hani sol kolu kopmuş. Şu sol kolu kopmuş ve emaneten bir şey yapmışlar şeklinde duruyor bence. Şuradan Nani'ye bakalım isterseniz arkadaşlar. Nani'yi görelim. Daha net anlaşılsın istiyorum. Burada abi bakın sağ kolu sağlam, sol kolu sıkıntılı bildiğin şekilde. Sanki bunun abi kolu paslanmış da kopmuş da Pam yardım etmiş ve yenisini yapmışlar şeklinde. Şu maymun sembolü lan sanki. Maymun gibi bir şey var. Şurada Nani'nin minik bir çizimi galiba. Kalpler falan var. Üstte de yine başka cihazlar var aslında. Belki bu yeni gelecek olan bazı brawlerların eklentileri de olabilir. Ve en mühim şey abi takvim.
Şimdi bu yeni yayınlanan fotoğraf arkadaşlar. Bunda ayın 27'si gösteriyor ve ay 27, 28, 29, 30 çekiyor arkadaşlar. Şuradan ben bakıyorum sistemime. Haziran'da 30 çekiyor. Temmuz 31 çekiyor. Ağustos'ta 31 yazan aylarımızdan bir tanesi. Burada arkadaşlar 27'sinde BRAWL TALK mu acaba yayınlanacak diye bazı şeyler söylenmiş forumlarda. Fakat burada abi Ryan'ın paylaştığı başka bir fotoğraf var. Bak. Fotoğraf bu. Sabahki fotoğrafımız buydu. Şu da Ryan'ın attığı fotoğraf. Bunlar abi ayın 12'si diyor. Bakın hiçbir fark yok. Sadece şu Pip'in arkasında bir efekti var. Ve buradan abi ayın 12'si diyor. Sizce abi hangisine inanmalıyız? Çünkü ayın 12'sinde BRAWL TALK gelmesi imkansız. Çünkü bazı şeyler daha gelmedi. Ayın 12'sinde mesela yarın ne yayınlanıyordu arkadaşlar? Yarın Red Dragon Jesse yayınlanıyor. Ayın 10'unda Kötü Cini yayınlanıyor. Ayın 12'sinde ise İnşaatçı Jackie yayınlanıyor. Ha ne olur tahminen ayın 15'inde de Pam'in yeni kostümü yayınlanır ve bu yama sonlanır diye bekliyorduk. Ama Ryan'ınkinde ayın 12'si diyor. Şurada Brawl Stars'ın resmi sayfasındaki fotoğraf zaten daha net abi farkındaysanız. 26-27 diyor. Bakın 27'sinde BRAWL TALK bekliyorum ben zaten şahsen. Hesabını yapmadım fakat BRAWL PASS sezonu ne zaman sonlanıyordu? BRAWL PASS sezonumuz 27 gün sonra. Bugün ayın abi 8'i. 22'si 7'si. 27'sinde BRAWL TALK gelse. Zaten abi genelde yamaların gelmesi bir haftayı 10 günü rahat buluyor. İşte sneak peek'lerde Brawl Talk'ları falan filan 10 günü buluyor. Ben ayın 27'sinde Brawl Talk'u bekliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin fikri nedir? Fakat ben abi 27'sinde ayın Brawl Talk'u bekliyorum. Zaten birçok yabancı ve yerli arkadaşımız da bu şekilde tahminde bulunmuş. Benim kendi şahsi fikrimdir bu arkadaşlar. Sizlerin de fikirlerini mutlaka bu videonun yorumlarına bekliyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Lan ben Red Dragon'um oğlum ben. Dur lan. Red Dragon'uz biz. Hayırdır? Aa, Free'ye kondum ki ben buradan. Genelde abi yeni kostümü kim fark etmişse tüyüyor benden ya. Şey bir de arkadaşlar yeni kostüm aldığınızda bakın bakın bakın. Sakın. Markete yazmanız lazım. 7777 muhabbetini var ya abi 20 gün yazdınız lan. Ay böyle bir kod varmış diye oğlum benimkini yazarsınız lan. Var ya oğlum hepinize döverim. Döverim. <laughs> Çok uğraştım lan.
Ha o kaçtı mı? Ben sandım ki öldü o. Anam Piper buradaymış. Vay benim anamam. Hoş gelmişsin evime. Abi yani ayın 12'sinde peki ne olabilir arkadaşlar? Ne olabilir ayın 12'sine? Neden bunu Ryan gösterdi? Ryan bunu abi attı. Ben bir anlam veremedim. Fakat sabahleyin görseli Brawl Stars'ın resmi Twitter ve Instagram sayfasından abi yüklediler. Dedim ki what the hell? What is that? Oh my gosh. <laughs> Ya dedim ki ya Rabbim dedim, bu nedir? Hani bir bağlantı kurmaya çalıştım fakat arkadaşlar bulamadım. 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 Ben seni nasıl vuramadım bu arada? Oğlum bunlar beni yer yalnız ya. Bak var ya tik oğlum tik. Sordum dedim ki 30 saniye delikanlı ol dedim, ne kadar süren var diye sordum bana. Tik. Bana süre sordun tik. Oğlum sal işte ya. Sanki yenebilecek armut bu da. Allah Allah. Aslında kod bölümünü abi kod bir değiştirip şey yazmam lazım derim. Armut diye. <laughs> Markete armut yazarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar ben videomu sonlandırıyorum. Bugün hastaneden döndüğüm için seri bir video yapmak zorunda kaldım. Normalde biliyorsunuz bu tarz videolara daha çok araştırma yapıyorum ve sizlere daha fazla şeyler sunmaya çalışıyorum. Fakat abi bugün elimden bu geldi. Sizlerin de tekrardan söyleyeyim abi, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Bir şey alsanız da almasanız da market bölümüne Rozetmen yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü orada sayımız artıyor. Sayımız çoğalıyor. Sizlerden marketten mutlaka destek bekliyorum arkadaşlar. Bu her 7 günde bir sıfırlanıyor. Bir şey satın almadan önce mutlaka market bölümüne Rozetmen yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, şu an muhtemelen yayındayız. Videonun tam altında zaten link var. Videomu sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.